Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala cemii ahvanihil mu'minin. Ve rahmetullah ala kil min mat ala velayet Aliyen emiril mu'minin. Sayın burada bulunanlar, ben az öz konuşacağım. Hepinizi uzaktan, yakından bize seyreden hepinize GADİR İ HUM bayramınızı kutlu olsun, mübarek olsun. Biliyorsunuz bu bütün İslam alemlerini Sayın Haydar Baş Bey'in genel başkanımıza hepimiz onun teşekkür borcumuz var. Çünkü bu Gadir Bayramı dünyada hiç kimse bilmiyordu. Biliyor musunuz ne diyorlardı? Bu bayram Alevi bayramları. Acaba ben bu insanlardan soruyorum. Dini ikmal olduğu zaman da o gün bayram olmaz mı? El-yevm ekmelt lekum dinekum. O din ikmalinde bayram olmaz mı? Bakın arkadaşlarım, hiç yalana dolana kimse kulak asmasın. Müslüman, Müslümandır. Hazreti Resulullah ne için muharebe etti? Bir kelime için. O kelime ne? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdehu ve resuluhu. Müslüman hiçbir zaman iki bölüşmedi. Sünni Alevi değil. Biliyorsunuz eskiden Müslümanlar muharebe zamanında, muharebe namaz vakti geldiği zaman muharebe yerinde bırakarlardı ve herkes gider namazını kılardı. Ondan sonra Muharebe kalkarlardı. Hazreti Ali'nin ve Muaviye ibn Ebu Süfyan zamanın, muharebe zamanında Hazreti Ali'nin arkasında namaz kılan ne denildi? Sünni, Senevi, Muhammedi, Alevi. Muaviye ibn Ebu Süfyan'ın arkasında namaz kılan Emevi Yezididir. Böyle Müslüman buluştular. Alevi Sünni hiçbir zaman buluşmadı. Kim Alevisi o Sünnidir. Kim Sünnisi o Alevidir. Biliyorsunuz ben az konuşurum, öz konuşurum. Hepinize hoş geldiniz. Allah'a emanet olun.